Orada kimse yok mu?
Biri var ama hem var hem yok.
Size söylüyorum. Söyle. Orman efendisi kim?
Ben değilim valla. Beni mi? Buyurdunuz efendim.
Ne? Neyin dibindeydi?
Şeyin dibindeydim efendim. Baştayım. Kulağım kirlenmişti. Yok buraya git.
Hiç yok atlama da beni dinle.
Dinliyorum efendim.
Ormanlar krallığından istifa Sana ne ediyorum işte, krallıktan sandım.
Şey efendim. Peki kim kral olacak?
Hiç kimse.
Orman kralsız mı kalacak?
Olmayacak.
Ee?
Eşi mesi insanlara örnek olacak.
Örneği?
Her şey erkekler yapıyor. Biraz da kızlar yapıyor.
Nasıl yani?
Bundan sonra ormanlar kralı olmayacak. Onun yerine ormanlar kraliçesi olacak.
Ben kara karga olayım.
Kara kargası zaten. Bütün orman halkına duyur. Hemen şimdi burada toplansın. Seçim yapılacak.
Ne seçimi yapılacak efendim? Ga!
Kraliçe seçimi. Kra- Hemen duyur. Kraliçe olmak isteyenler buraya gelsin.
Tamam efendim, duyacağım efendim.
İyi bak, herkes doysun.
Baş üstüne sevgili duyduk duymadık demeyin.
Orman halkı.
Kralımız aslan krallığı bırakmıştır.
Ne?
Ne? Ne olmuş?
Aslan krallığı bırakmış, bırakmış.
Olmaz öyle şey. Yani olmamalı. Yeni bir kral seçilecektir. Ga!
Ee, bir kral seçecekmiş. Değil mi kral? Ha? Bak işte o zaman olur.
Desenize bana krallık yolu göründü.
Sen, sen kralda dur bakalım. Benden iyi kral olmaz.
Neden senden iyisi can sağlığı?
İlk halinle kral olacak değilsin herhalde.
Akıl şeyde değil baştadır.
Benim başım seninkinden büyük.
Pardon pardon kral değil kraliçe seçilecek.
Nesi? Olmaz öyle şey.
Olur olur. Ne oluyormuş eşek hanım? Eski köye yeni adet.
Benden iyi kraliçe olur mu? Tavus kuşu kraliçe. Harika. Onu diyorsan ben de kraliçe olurum.
Ben isterim.
Bendeki boyun kimde var? Buradan başka hiç kimse kraliçe olamaz.
Hanımlar!
Bu orman kraliçesi olsa olsa ben eşek.
Ay bakın nasıl güzel sesi var.
Aman aman sus. Kraliçelik senin olsun yeter.
Ha şöyle yola gelin de gidip de süsleneyim.
Ben de mi süslensem acaba?
Benim süsüm bana yeter. Ama gene de bir banyo iyi gelir. Hoşçakalın, bay bay.
Kimdir o?
Benim bayan eşek.
Ne istiyorsun? Git başımdan, işim var.
Neyse ne oldu anne?
Doktor ben böyle şey...
Ha, o zaman başka. Demek müşteri olarak geldin.
Neyin var? Neyin var?
Neyin var?
Bir tavuğum var.
Harika. Karşılarında ne yapmamı istiyorsun?
Her şeye bak.
Ben güzelleştirmeni istiyorum.
Bir eşeği güzelleştirmek zor iş.
Hadi.
Bugün ormanlar kraliçesi seçilecek. O kraliçe ben olmalıyım.
O kadar.
Tamam, belki olabilir.
Ama
Ama bu iş, iş için bir tavuk yetmez.
Bir tavuk yeter.
Yok, iki de olmaz, üç olmalı.
Üç olsun, hadi güzelleştir.
Önce tavukları görelim.
Tavuklar sırası mı şimdi? Hele hele bir kraliçe seçilelim de. Öyle.
İşte
İstediğin tavuk olsun. Tavuk.
Tavuklar <laughs> peşin, eşek hanım.
Sonra bütün mesela. Güzelleştir.
O beş dakikalık iş, sen tavukları getir.
Tamam, hemen getiriyorum. Zaten şuradan gider alırım. Ama aman Allah'ım, ne biçim kikiriyor. Acaba vaz mı geçsem? Üf, tüylerim diken diken oldu.
Kimdir oradaki daha o kadar yaşlanmadı.
Canım ben tavus kuşu gelsene buraya.
Geleceğim ama korkuyorum efendim.
Korkma canım, korkacak ne var?
Aslan kralım, size mi başvuracaktım? Kraliçelik için geldim.
Ben tavus kuşu bir sınav yapacağım.
Heyecanlanmana gerek yok, geç şuraya.
Ben de kraliçe olma için gelmiştim sayın kralım.
O hanım.
Kadın yap bunları, kardık karga.
Patron, adınız? Aman canım, ne sinirleniyorsun? Tavus kuş. Anlaşıldı, sizin kaydınız tamam, sıradaki. Sıra benim.
Sizin. Ne bizim?
Adınız?
Ku.
Soyadınız?
benim. Soyadsız.
Soyadım yok benim.
Soyadsız olmaz.
Neden olmayacakmış canım? Kaç kişinin soyadı var bu ormanda?
Patron, bu konunun soyadı yok.
İdare ediver.
Edemem. Ama patron soyadsız kayıt olur mu?
Olur.
İndirelim bari. Adı Kuğu, soyadı uzun.
Evet evet, uzun boyun deyin lütfen. Ku kraliçe uzun boyun. Harika harika.
Sizin kaydınız da tamam, sıradaki. Yetim doktor tilki. Tavuklarla geldim size. Sakın düşmeyin sakızla.
Tamam tamam.
Tamam. Düşmeyiz. Kraliçeler düşmez.
Tamam.
Bakın doktor Tilki de buradaymış kraliçeler.
Şimdi ne kraliçesi be?
Burada kraliçe eğitimi varmış ya. Ben çok iyi kraliçe olur.
Kraliçe yapmak için de Çideş Hanım. Kardeşlerim saçlı ama eniştenge en, en saçlı benim. Yani akçı birinci. Kraliçe olacağız biz. Yani ben benekli tavuk kraliçesi olacağız. Ebe ikisi de Nedimem olarak.
Güzelsiz tabii benim de görsün eşek kardeş.
Öyle mi?
Hmm, şuraya geçin bayanlar.
Onu
Aa, sizinle daha sonra ilgileneceğim. Gel bakalım bayan eşek, seni güzelce süsleyeyim. Bak kraliçeler kadar güzelleştireyim.
Sanmam. Seni hain tilki.
Yanlışın anne.
Eşek hanım galiba bizi tuzağa düşürdü galiba.
Evet öyle oldu.
Kendisi süslenecek, kendisi kraliçe olacak.
Tilki de benim bizim yanımıza okuyacak.
<laughs> Ben ondan önce buradan kaçmamız gerek. Yapıldığı yere gitmeliyiz.
Evet öyle yapalım.
Şuna dalmışken tüyeyim.
İşte. Sessiz olun.
Hey, tavuk hanım annem. Seçime gidiyoruz kargacığım. Biz kraliçe olacağız gıt gıdak. Size. Olmaz görmezsiniz. Sen kralın yanına diyeceğim ben. Gıt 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 gıt. Ben de ona gidelim. Gıt gıt gıt.
Sizi kızlar gelin gelin.
Orada kara bir şey var aslan kralım. Kömür gibi bir şey bizi tutuyor.
Gel bırak onları gelsinler buraya.
Ama sayın kralım.
Bırak gelsinler.
E, bırakmasan da geldiler zaten. Kralım, e, ormana yeni bir kraliçe seçecek misiniz? Evet sayın kralım.
Kraliçe olmak için geldik.
Üçümüz olmayalım. Ben olsam yeter. Hayır ben olsam daha iyi.
Ne mi olmuyorum? Üçünüz birden olamazsınız ki kızlar.
Neden ama?
Güzellik de sen ben de.
Alımlı sen bende.
Benden güzeli yok çevrede. Güzel olabilirsiniz kızlar.
Ee?
Ama siz orman hayvanı değil, siz kümes hayvanısınız.
Ya. Yazık.
Çok yazık.
Bunların nişanlısı ki. Ya. Orman kraliçesi var eşek geliyor.
Koşar.
Ondan seçim yapılmadı ki.
Benim seçileceğim kesin. Bendeki şu güzelliğe bak.
Ama halımlı ha.
Hem de çalımlı. Hem de kocaman.
Bence kraliçe bayan eşek olmalı.
Ne ne kadar güzel olduğunu bilmiyorum.
Eşeklerin en güzeli ayı o.
Ne o? Gök gürüldü, yağmur
Geldi bile. Geri yüzüyor sanki, saklanacak bir yer yok mu orada?
Gel bunda tam sırası ne olacak şimdi?
Gökten tilkici.
Sana en iyi öğüdü sen verirsin.
Hadi.
Başını topla da buradan zaten.
Biraz ona yapsaydı olmaz mıydı sanki?
Aa, eşeğin sırtından boyalar dökülüyor.
Onun derisindeki boyalar sahici değil mi?
Ya boyaların altından çirkin kara tüyler çıktı yine.
Hileci tilki kötü macun kullanmış. Bütün boyalarını döküyor. Eğer ben de ben eşeksem onu kesene koymam seni.
Seçim erteleyelim mi? Sayın kralım.
Hayır kankacığım, kraliçeyi seçip öyle dağılıyor.
Nedir bu başıma gelenler? Ne yaptım ben? Tilkiyi göremezsem böyle olur işte.
Daha burada mısın tilki?
Başın derde girmeden tutsana buradan. Hoşçakalın orman halkı.
Nerede kalmıştık? Sanırım herkes, hepiniz de Bayan Eşeğe evet diyordunuz.
Duyduk ama.
Peki nerede o güzel Bayan Eşek?
Buradayım, buradayım.
Akıllı olmayan inansın.
İnanın benim. Sadece de birazcık makyaj yaptım o kadar. Makyaj mı? Biz makyajsız kraliçe arıyoruz. O, o asla sen olamazsın. Birazcık makyaj yapmışım ya. Azıcık şey kadınlar makyaj yapmaz mı?
Ben alabilir miyim acaba?
Senin için hayır dendi Kuğu Hanım. Ama tavus kuşu olabilir.
Ben kim? Kraliçelik kim?
Söyleme. Ormanda sizden güzeli yok.
Öyle mi diyorsunuz? Belki de öyledir.
Belki. Tekrar.
Ben ama ben kraliçe olsam bile ormanı yönetemem.
Niçin?
Hem ormanı sabah akşam koş, hem eve gel, evde iş yap, hem çocuklara bak, derslerine yardım et, yemeklerini pişir, bulaşıklarını yıka, çamaşırlarını yıka, ötüle, ormanda kraliçelik yap. Yok, hayır, bunların hepsini götüremem ben.
Kadın haklı, bütün kadınlar haklı. Olacağız Yük gene benim sırtımda kaldı.
Olacak şimdi.
Arkadaşlar krallığı bırakmış hanımı da e, ormanın kraliçesi ilan ediyor.